Cam balkon kullanırken dikkat edilmesi gereken birkaç husus var. Genel kaynaklanan problemlere değineceğiz. Cam balkon çalışma prensibi, bakla, teker ve kirişli teker. Bunlar hareketli sistem olduğu için bir bağlantıya sabit değil. Kanal yerine oturdu, çevirdik. Belli bir açıya geldiğinde kilitliyor teker. Tekrar belli bir açıya geldiğinde kurtarıyor ve devam ediyor. Yani burada kiriş buradaki halkalara giriyor. Yanlış açıldığında bura genişliyor. Teker önde açılıyor. Bura genişlediği için bu sefer şu aparata gelmeden dahi camlar öne düşüyor, doğru düşüyor. Şimdi ilk camımızı açtık. Bu sabit. Bunda problem olmaz. Çünkü menteşeyle bağlı. Hareket eden cam geldi. Yerine oturtturduk. Açtık. Problem yok. Ki perde falan takıldığında, korniş takıldığında ya da herhangi bir koşuldan dolayı bu kapandığında cam geliyor öne doğru, yerine oturmuyor. Bu sefer ağırlık yukarıda olduğu için öne doğru sarkıyor ve düşüyor. Bunun problem sebebi bu. Yani şunun kapalı kalması. Neye dikkat ediyoruz? Bunun devamlı açık kalmasına dikkat ediyoruz. Geldi. Tekere destek verdi. Kanal oturtuldu ve devam etti. Ama nasıl oluyor? Perdeyi çekiyorlar ya da bu aparat bozuluyor, bir şekilde kapanıyor. Kapandığında, geldiğinde öne doğru bir tık düştüğünde cam bu kilit yerinde merkezde öne doğru düştüğünde burada açıldığında burayı genişletiyor ya. Bu sefer ne yapıyor? Sen bunu burada açarsan, bunu zorlayıp burayı genişletirsen bölge genişlediği için artık bu açıya gelmeden, teker boyuna destek vermeden, bakın arkasından kalıyor. Gelmeden açıldığından dolayı öne doğru düşüyor. Geldi. Oraya genişledi. Öne doğru bu şekilde daha boynuz tekere gelmeden kurtarıyor ve öne doğru düşüyor. Bunun sebebi dediğimiz gibi bunun kapalı kalması. Buna dikkat ediyoruz. Bir de bunu yaşarsınız illaki başına denk gelir. Kapalı kaldı herhangi bir şekilde. Geldi. Öne doğru düştü. Bu sefer ne yapıyoruz? Camı fazla açmadan geriye doğru düştüğü kısımdan tam boynuz hizasından arkaya doğru bastırıyoruz. Camımızı bu şekilde açıyoruz. O zaman ne yapıyor? Burada olan kısım tekrar yerine oturuyor. Burada açıyoruz. Baklayı bozmamış oluyoruz. Buna dikkat ediyoruz. Cam balkonun genel itibariyle karşılaşılan problem bu. Bir de bu Tango serisi, ısı camlı seride de aynı. Değişen bir şey yok. Isı camlı seride de tekerlerin kirişi üstte. Sistemde kasadaki aparat bu. Burada da tekeri bozuyor. Geliyor kanala, geldi, döndüğü yönde belli bir açıya kilitliyor. Eğer bu yine düşerse tam ters bir açıya geliyor ve burada bu tırnakları kırıyor. Bunlar garanti kapsamına girmiyor. Bilginiz olsun. Bu hususlara dikkat edelim.